Abi kilitleyip açarken korna sesi. Basit animasyon vardı stopunda, onu R S'e çevirdim. Burada start stop butona bir kalp itme ekledim. Yanıp sönüyor aracı çalıştırana kadar. Aracı çalıştırınca da sabitleniyor. Ee, kadranımızda bir sıfır yüz, sıfır iki yüz, yarım mil, çeyrek mil ölçeceğim bir menü geldi. Spor göstergeler, yüzde kaç motor tork onu kullanıyorsun onu gösteriyor. Bu teybimize bir R S monitör geldi. Motorun en çok ısınan bileşenlerini buradan grafik olarak gördüğün bir menü. Sonra kilitleyip açarken korna sesi gibi özellikler az önce duydun zaten. Ee, sonra şurada asistanlara, sürücü asistanına normalde şerit terk etme uyarın vardı. Ben ona adaptif sürüş asistanına şerit takibi özelliği ekledim. Bu da yolu ortalayarak gidiyor direkt. İşte yola çıktığında şu tuşa basınca zaten şurada e, adaptif kılavuzla birlikte diye bir uyarı çıkacak. Pardon, şuna basınca şu menü gitsin. Böyle bildirimi de çıkartıyor. Ondan sonra U S B, Type-C U S B belleğe, flash diske bir video atıp takıp burada seyir halinde de izleyebileceksin. Ee, sonra bunun gibi birkaç şey var abi. Tam listeye de yazarım şimdi zaten.